Bir de burayı dikiş atıyorlar. Ameliyat almıyor, almadılar daha. Onların seslerini dinlerken birden alem değişti. Birden kapkaranlık bir yerde kendimi buldum. Dünya değişti. Şöyle yaklaşık bir metrekarelik bir alanda beyazlık var, ışık var. Ama onun dışında bütün alem simsiyah, kapkaranlık. Ben birden eyvah dedim. Ölmüşüm dedim. Fakat eyvah deyip de elimi kaldıracağım, elim yok. El yok ki kaldırıp da eyvah diyeyim. Hemen intikal ettim kendi kendime, dedim ki tabi dedim. Vefat ettiğin kabir alemindesin. Senin bedenin dünyada kaldı. Elin yok ki. E peki dedim, ne olacak şimdi? Kendi kendime tefekkür ediyorum. E, yirmi dokuzuncu sözü Üstadımız buyuruyor ya diyorum kendi kendime. Kendimi de görmüyorum. Ortada bir şey yok yani, görecek bir şey yok. Bir varlık göremiyorum. Üstadımız buyuruyor ya, e, insan ölüm anında bedenini terk eder. Ruh ama bütün bütün çıplak kalmaz. O da kendine uygun bir elbise giyer. Demek ki ben o elbiseyi henüz giymemişim. Onun için kendimi göremiyorum. Allah birazdan o elbise bana giydirir, kendim de görürüm diyor. Ama eyvah diyorum. Eyvah, keşke biraz daha. Orada bir eyvah çektim ama. Derken benim vücudumdan ruhumun imanını çalmak için bir saldırma söz konusu oluyormuş. Yani ruhumun imanını çalacakmış güya. Dediler bu şeytan. Bir ateşin kıpkırmızı alevleri gibi bana böyle saldırıyor. Ama bir elin saldırmasına benzemez. Alevin saldırmasını düşünün. Alev böyle benim imanımı çalmak için saldırıyor. Fakat ben yapacağım hiçbir şey yok. Müdahale etme imkanım yok. Ben sadece seyrediyorum. Derken benim ruhumdan o hücum eden alevlerin belki yüz katı ama bembeyaz, nurani alevler çıktı. Öyle kırmızı ateş alevleri değil. Ama bir taraftan değil, her taraftan sanki şeş cihetten çıkan alevler gibi, fakat nurani alevler. Ateş alevleri değil. Bu sefer o yaklaşmak isteyen şeytanın ateşine karşı müdafaa vaziyeti alarak onu kovdular. Meğer benim dünyadayken okuyup da anlamadım dediğim yerleri ruhum emmiş, mahsetmiş, ifade aynen böyle. Mahsetmiş, dolayısıyla o emdiği güzelliklerle, aldığı hakikatlerle beni müdafaa etmiş şeytana karşı. Bir eyvah daha çektim. Keşke anlamadığımız yerleri daha çok okusaydık. Güya biz anlamadığımız yerleri az okuyoruz ya. Eyvah, keşke anlamadığımız yerleri. Çünkü onlar esas bizi müdafaa ediyormuş. Ruhumuz meğer bunlar alıyormuş da biz farkında değilmişiz.
Sonra dediler ki senin hesabını göreceğiz. Ama ben diyenleri duy- duyuyorum, görmüyorum. Hiç kimseyi görmüyorum. Ve sadece o dar küçük alem var. Azıcık nurani bir alem var. Daha başka her taraf simsiyah. Ben sadece seyrediyorum. Onlara diyemiyorum ki niye hesaba çekiyorsunuz? Hesabı çekmenin neden? Böyle bir itiraz etme hakkım da yok. Zaten müdahale etme durumunda yok. Biraz zaman geçti. Çok bir uzun zaman geçmedi. Kısa bir zaman geçti. Dediler ki imanı billah ve imanı bil yevmil ahir hakikati sağlam çıktı. Bana az cesaret geldi. Bu sözü duyunca ben dedim tabi dedim sağlam çıkacak. Bediüzzaman Hazretleri demiyor mu Risale-i Külliyatında hakaik imaniyeyi ve Allah'a imanı, imanı billahı ve ahirete iman hakikatini Risale-i Kemal hızla ispat etmiş demiyor mu? Elbette sağlam çıkacaktı güya. O sağlam dediler ya, az cesaret geldi bana. Sonra birden aklıma geldi ki acaba benim nurculuğum ne kadar? Hazır dedim madem hesaba çekiyor bunlar, artık burası karar yeri, merci. Sordum, peki dedim benim nurculuğum ne kadar? Buna bakar mısınız? Olur dediler. Az bir zaman geçti, o zaman içerisinde içimden şöyle bir düşünce hasıl oldu. İnşallah yüzde elli bir olur. Hiç olmaz. Hani yüzde ellinin üzerinde. Yüz üzerinden nurculuğu yüze taksim edilirse bana otuzla kırk arası bir rakam söylediler. Biraz da orada üzüldüm doğrusu. Yani ben biraz ümit bekliyordum ki hani yüzde ellinin üzerinde olur falan diye. Bu olaydan hemen sonra o daracık alem, bir metrekarelik aşağı yukarı nurani olan o alem, hafif ışık olan, birden bütün karanlıklar açıldı, genişlendi, genişlendi ve kainat büyüklüğünde bir aleme inkılap etti. Kainat ben sanki ahiret alemlerinin en geniş alemlerine geçmişim gibi oldu. Ben şimdi konuşuyorum. Allah diyorum. Bütün kainat Allah diyor. Benim dediğim her kelimeyi kainatın bütün köşelerinden yankılanıyor. Allah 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 Allah. Bütün kainat benim sözümü tekrar ediyor. Ben böyle bir güzelliği görünce bu sefer aşka geldim. Kainat Mescid-i Kebir'inde Kur'an kainatı okuyor. Yor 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 yor. Kainat. Üstadın ifadesi. Sonra buna mesela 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 diyorum ben. İnne fî halkı semâvâti vel ayet kerimesini okuyorum. Kainat okuyor. İnne fî halkı ama böyle yankılana yankılana. Öyle hoş, öyle güzel, öyle nefis. Ne dünya aklımda, ne benim dünyadaki hayatım aklımda. Hiçbir şey yok aklımda. Ben ahiret alemlerinin en geniş köşelerine gitmişim, oradan konuşuyorum.
Dediler ki, burada çok tabi hadisler yaşandı, bir kısmını unuttum. Bir, kıyamet kopacaktı. Aslında kainatın devamına gerek kalmamıştı. İşlenen günahlar, yapılan hatalar kıyametin kopması netice verecekti. Ancak Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur külliyatını yazmakla Allah kainatın ömrünü uzattı dediler. Ben de demek ki kainat Bediüzzaman'a minnettar. Çünkü hayatlarını ona borçlular. Ama ben konuşuyorum, kainatta benim konuştuğumu tekrar ediyor ya. Öyle zevkle konuşuyorum, öyle lezzetle konuşuyorum. Sonra dediler ki, bu asırda yaşayan insanlar üçe ayrılır. Bir, Risale-i Nur külliyatını bilip okuyanlar. Ben diyorum ki, bak ders yapanlar demediler. Hani ben güya ben ders okuyorum ya, derslerde falan. Allah Allah, okuyanlar dedi. Onlar diyorlar, benim için iş dünyamdan. E, iki, bu Risale-i Nur külliyatından haberi olup da okumayanlar. Üç, hiç Risale-i Nur'un haberi olmayan. Bir, Risale-i Nur okuyanlar yüzde yüze yakın kurtuluyor. Okumayanların durumu beyne beyne. Şüpheli. Ortada. Okumayanların da neredeyse yüzde yüz yakını tehlikede. Allah Allah. Ben artık o duyduklarımı tekrar ediyorum. Kainat Bediüzzaman'a minnettar. Bediüzzaman Hazretleri bu eseri yazmakla ne büyük iyilik yapmış bu kainata. Allah kainatın ömrünü uzatmış. Bağırıyorum. Bir de fazlaca bağırıyorum ki herkes duysun diye. Kainat duyuyor ya benim konuştuklarımı. Kainat mescidinde her şey tekrar ediyor. Derken bana dediler ki kainatta tecelli eden ismi hayyın tecelli azamını görüyorsun. Mesela orada baktım ben, bir tahta nasıl hay ismine mazhar olur? Nasıl hay isminin tecellisini? Canlı. Tahta kesinlikle canlı. Hayattar. Bir taşın başladılar bana anlatmaya. Taş anlatıyorlar. Taş nasıl Allah'ın ismine, hay ismine mazhar olur? Taş da Allah'ı zikrediyor, tesbih ediyor. Canlı. Asla cansız değil. Ben şimdi anlatıyorum. Ey kainat! Siz zannediyor musunuz ki bu taşlar cansızdır? Asla ve kat'a. Her bir varlık Allah'ın hay ismine mazhardır ve her şey canlıdır. Her şey kendi lisanıyla Allah'ı tesbih eder, zikreder. Öyle Allah'ın hay isminden gördüklerimi anlatıyorum kainata. Bu arada Tüm dünyada yaşayıp da, ben öbür taraftayım ya ama dünyayı görmüyorum. Dünyada yaşayıp da bir e, başı açık kadına bakan bir nur talebesi kardeşimi oraya tecelli etti. Yani onun o yaptığı hareket o tarafta göründü. Birden bütün kainat öfkelendi. O kadının saçına baktığı için. O abimiz, abimizi ben tanıyorum. Kimseye söylemedim ama ismini. Bir abimiz bir kadının saçına baktı. Dünyada. Ahiretteki tecellisi ise benim bulunduğum ahirette bütün kainat öfkelendi, hüzünlendi, kederlendi. Görüyorum gözümle. Müşahede ediyorum. Yalnız bütün sorumluluk kadına verildi. Çünkü gayri ihtiyari bakmış o abimiz ve kadın kendi iradesiyle saçını açıp dışarı çıktığı için bütün kainat o kadına öfkelendi. O da netleşti. Ben bir de bunu anlatmaya başladım. Hem ismi hayin tecellisini anlatıyorum. Hem de orada işlenen günahın Allah Allah diyorum ya. Meğer dünyada işlenen günahlar burada nasıl böyle tecelli ediyormuş. Bir güzellik olsa bütün kainat mütebessim, memnun. O ahiret alemleri. Birisi bir günah işlese orası mahzun bir anlatıyor. Birisi dedi ki, hocam lütfen susar mısın? Ya bu ses nereden geldi? Ben dedim, tabi o bana susar mısın deyince ses nereden geldiyse. Ben öbür taraftayım halbuki. Sen düşünün ki bir duvar var, bu tarafı göremiyorsunuz. Siz öbür tarafları seyrediyorsunuz. Bir engel var, bu taraf gösterilmiyor size. Ama ses geldi kulağıma. O beni susturunca, güya ben kainatı anlatıyordum ya, kainatın ibadetlerini, tesbihlerini, zikirlerini falan. Derken bütün kainat ona öfkelendi. Sen nasıl susturursun? Ben de gayet güzel bir üslupla, bacım siz beni susturuyorsunuz ama bak bütün kainat sana öfkelendi. Sen beni susturma ki kainat sana kızmasın. O da endişeli bir üslupla, özür dilerim hocam. Niyetim sizi susturmak değildi. Lütfen anlatmaya devam ediniz. Ben tekrar anlatmaya devam ettim. Birisi geldi. Dedi ki ne diyor? Tekrar geldi. O da diyor ki hocam bana ders veriyor. Tekrar sordum. Bacım senin, senin ismin ne? O dedi ki Arife. Maşallah dedi. Arife Allah'ı tanıyan kadın demek. Maşallah. Çok güzel bir isminiz varmış. Öteki diyor ki ne diyor o? Diyor sayıklıyor. E sayıklaması diyorum ben de. Öyle şey mi olur? Ben gayet şuurum yerinde, bilincim yerinde. Hatta eğer sizin yanınıza dönme fırsatı verirse Allah, döndüm de bunlar da size tek tek anlatacağım. Öyle şey mi olur? Ötekine sordum, senin adın ne? O dedi ki Vural. Vural. Böyle isim mi olur? Adam diyor, adam diyor, Adam diyor hal hal. Yanlış. Olur mu öyle şey? Hay hay diyeceği yerde yanlışlıkla hal hal demiş. Vur al. Olur mu? Yanlış. Neyse böyle. Fakat onların konuşmalarını çok duymaya başlayınca öbür taraftaki netlik azaldı. Az şüphelendim ben. Ya acaba ölmedim mi diye. Yani yüzde yüz öldüğüme, kabir hesabı çekildiğine, ahirete intikal ettiğime inanmışken birden şüphe düştü bana. Çünkü çok fazla sesler gelmeye başladı. Derken ben yavaş yavaş öbür taraftan ilgim kesildi, bu tarafa intikal ettim. Bu tarafa geçtim ki ben boğuldum boğulacağım. Nefes almakta zorlanıyorum. Öldüm öleceğim. Demek ki ciddi bir sıkıntı orada atlatmışız. Olayın muhteva, mahiyetini bilmiyorum. Sonra ben bayağı bir e, sıkıntı çektim. Tabii geçtim bu tarafa artık. Her tarafım vücudumdaki her tarafım, bir odada tek başınayım. Demek yoğun bakımdayım. Baktım orada bir hemşire var oturuyor. Loş bir oda tek başıma. Her tarafımda kablolar ama nefes alamıyorum. Benim almam gereken nefes yüz birimse beş ya var ya yok. Öyle yani. Gıdım gıdım veriyor bana. Vermiyor. Çok cimri davranıyor. Gelmiyor yani. Çekiyorum gelmiyor. Gittim gideceğim. Öyle epeyce o minval üzere e, geçti zaman. Biraz kendimi toparladım ama tabii çok şeyim yerinde değil. İçeriye bir bayan girdi. Demek ki ben az böyle kendimden geçmişim. Baktım o hemşire yok. Sonra bir içeri girdi. Dedim senin adın Arife mi? He, nereden biliyorsun dedi. Dedim konuştuk ya. Meğer bu tür şeyleri insanlar çok yaparmış, konuşurmuş ama hiç bilmezlermiş, hatırlamazlarmış. Yaptıkları konuşma. Hocam dedi hatırlıyor musun? Evet dedim. Ben sana dediklerimi saydım ona. Sana şunu dedim. Vural diye bir kardeşimiz gel ona bunu dedim. Hayret ediyorum. Neyse meğer bana niye sus demiş o. Benim oradaki yaptığım konuşmaların hepsi burada duyuluyormuş. Okuduğum ayetler, Risale'yle ilgili yaptığım açıklamalar, değerlendirmeler. Orada bulunan bazı kardeşlerimiz rahatsız olmuşlar bu konuşmalarımdan. Aleyhimde konuşmuşlar. Şuna bak ya falan diye. O kızcağız da bana laf etmesinler diye lütfen susar mısınız demiş. Sonra da benim rahatsız olduğumu görünce konuş hocam demiş. Öyle bir olay. Ben şimdi kendime geldim gençler. Üstadımızın biz bu hapiste yüzde yüz mahvdık. Sebepler noktasından idam edilmemiz gerekiyordu. Ancak Allah'ın bizi kurtarması gösteriyor ki bundan sonraki hayatımız bize ait olamaz. Ben onu hatırladım. Dedim ki ben de Allah'ım bu olayda yüzde yüz mahvdım. Beni tekrar bu hayata iade edip bana ömür verdiğin için bundan sonraki hayatım bana ait olamaz diye orada söz verdim.
Dolayısıyla o olayı ben öyle rahat atlattım ki sanki hiç kaza yapmamışım gibi. Vücudum perişan, bacaklarım üç sene sürdü. Bacağımdaki kırıklar vesaire. Ee, Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla öyle o olayı rahat atlattık. Ve Cenab-ı Hak hem kemeri çözdürmekle lütfetti Allah orada bizi. Hem çocuğumuzu arkaya aldırmakla, hem rüya gösterdi bize. Bak böyle bir olay başına tedbir al diye. Hem de o alemleri bize göstermek suretiyle böyle bir ikramda bulundu. Ee, ve şeyi çok rahat atlattık Allah'ın şükürler. Bazı olayları unuttum da içindeki bazı şeyleri konuştuklarımızı falan ama işin özü bu. Alacağımız ders de bundan ibaret. Onu hepimiz yaşayacağız inşallah. Cenab-ı bazı insanlara böyle ders ibret olsun diye demek ki çok ihtiyacımız vardı onu hatırlamaya, onu bilmeye. Allah da böyle bir şekilde yaşattı. Evet, geçelim.
Allah razı olsun.
Amin. Amin.
Lütfen Risale-i Nur'u bilen okuyan yani. Ne orada bir kota koymuyor. Değil mi?
Anlıyorum.